Ne oldu babacığım? Ne düşünüyorsun öyle?
Ne bileyim kızım. Daha önce hiç bu kadar ayrı kalmadık ki.
Bir sene babacığım ya. Duyan da sanki dünyanın öbür ucuna gidiyorum sanır ha. Hadi ne oldu?
İlk yürüdüğün günü hatırladım da. Sen ne zaman büyüdün bu kadar? Şimdi nasıl olacak sensiz? Özleyeceğiz biz seni.
Ama döneceğim. Bu sefer arabayı da tek parça getireceğim, bak söz.
İki ay oldu, hatırlatma artık şu kazayı. Geldi geçti. Hiçbir şey senden kıymetli değil bir tanem.
Yola her çıktığında Allianz seninle ve sevdiklerinle.